Arkadaşlar, Roblox'a bir girelim. Size adımı göstereceğim. Arkadaşlık atıp kabul edebilirim istediğinizde.
Şey arkadaşlar, benim ismimi de istiyorsanız em,
Oy.
em, bir şey isterseniz Meriç'te var. Benim arkadaşım, o bize gösterebilir.
Aile çok iyi.
Ama normal ismim Alice Altire Roblox.
Bakın.
Bakın şurada gözüküyor.
Bakın altta yazıyor Alice Roblox.
Hatta şu anda oynayayım. Poppy Trade oynuyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın. Abla ben seninle arkadaş olmak istiyorum. İsmim mesela Esma falan ismim öyle diyebilirsiniz arkadaşlar.
Bakın ben
Ee, çünkü ben e, her kişinin arkadaşlığını kabul etmiyorum. Yani bu yüzden isminizi bilmeden e, hanginiz olduğunu, kim olduğunu anlayamıyorum. Bu yüzden lütfen e, yorumlara isminizi de yazın. Görüşürüz.
arkadaşlar kendi adımı yazıyorum. E M R T L yirmi beş, tamam mı? Buraya gelin. Bir tek ben varım. Hemen arkadaşlık atın. Arkadaşlık atın. Size Ahsen'i göstereyim.
Benim yüzümü göstermiyor.
Ahsen bu. Aile çok iyi.
Benim şeyime mi bakıyorsun şu an?
Yok anne.
Senin. Ya bak diyorum ki sana. Bak baz ışıklı yapıyor abi. Bunu kullanabilirsin diyorum. Kafanı sadece geniş yapacağım diyorum. An, a, bacımız anlamıyor.
Yok istemiyorum.
Yorumlara bir yazın lütfen ya.
Canım istemiyor. Hadi herkese bay bay arkadaşlar.